Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Merhum Ayhan Işık abimizin, Murat Kara abimizin ve Emre Hafız Yeni Doğan abilerimizin vermiş olduğu zekatları kardeşlerimize dağıtıyoruz. Rabbim kabul ve makbul eylesin. Allah'ım razı olsun. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahim, Ya Erhamer Rahimin, yapılan şu hayrı kabul eyle. Kabul eyle. Kabul eyle. Ya Erhamer Rahimin, merhumlara gani gani rahmetler ihsan eyle. Ya Erhamer Rahim, diğer abilerimize maddi manevi genişlikler nasip eyle. Allah'ım şu vesile olan kardeşlerimizin dünyevi ve uhrevi sıkıntılarını izale eyle. Cennetinle cemalullah ile müşerref eyle. Merhum Ayhan Işık abimizin, Murat Kara abimizi, Mehmet Hafız Yeni Doğan, Emre Hafız Yeni Doğan abimizin de Ya Rabbi tez zamanda gönüllerindeki bütün hayır muratları ihsan eyle. Amin. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şefaatine nail eyle. Şikayetinden muhafaza eyle. Amin. Onun istediği, razı olduğu kulların arasında dahil eyle. Amin. Ya Erhamer Rahimin, efendim ta hocam şu duaları da etseydin ne güzel olurdu dediği bütün duaları istiyoruz, kabul eyle. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.